Şehir hastanedeyken LÖSEV'i ilk o zaman gördüm ben. Odaları geziyordu gençler. Abla dedi, ben de lösemiydim dedi. Ben yendim dedi. Ayaktan tedaviye geçtim. 4 ay oldu dedi. Bana o çok büyük bir umut kaynağı oldu, inanın.
Ben aylarca çalışamadım. Yani sizler destek verdiniz. Tek başımıza bu yolda yürümemiz mümkün değil zaten.
13 yaşında. Kan değerleri düşük çıktığından işte öğrendik ki lösemiymiş. Yani anlatılmaz. Anlatamıyorum. Yaşamak lazım. Bunu hiç kimseye anlatamazsın. Paranın geçmediği şeyler olur. Vallahi Allah razı olsun LÖSEV'den. Yani Üstün Doktor'dan daha çok yapacağı işler var. Yani o kadar iyileştireceği çocuk var. Gider doktor olur veya sizin aracılığınızla gider bir doktorluk okur veya hemşirelik okur.
Üstün amca, ben de sizin gibi hematolog doktor olabilirim.